Sunumuyla göz dolduracak, lezzetli olduğu kadar aynı zamanda sağlıklı olan tavuk sandal tarifi. Sebzeler ve tavuğun uyumuyla siz de bu ana yemeği kolayca hazırlayarak misafirlerinize sunabilirsiniz. Tavuk sandal için gereken malzemeler: bir parça tavuk göğsü, 3 kapya biber, 7-8 adet yeşil ince kıl biber, 200 gram mantar, 2 adet havuç, 1 orta boy kırmızı soğan, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı Hayfene domates salçası, yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tuz ve bu tarifin lezzetini uçuracak Hayfene hava baharatı. İlk önce doğrama işlemleriyle başlayacağız. Tavuk göğsünü uzun şeritler halinde keserek kestiğiniz her bir şeridi tekrar ikiye bölün. Üst üste koyduğunuz şeritleri küpler halinde olacak şekilde doğrayın. İnce yeşil kıl biberleri doğrarken mutfak makasından yardım alabilirsiniz. Boyları çok uzun ve eşit olmadığı için makasla doğramak çok daha pratik olacaktır. Doğradığınız yeşil biberleri de kenara alın. Sırada havuçlar var. Bir soyacak yardımıyla dış kabuğunu soyduğunuz havuçları halka şeklinde doğrayın. Çok kalın olmaması burada önemli. Tarifin en zor pişecek sebzesi havuç olduğu için ince olmasına özen gösterin. Kırmızı kapya biberleri boylamasını ikiye böldükten sonra çekirdekli kısımlarını çıkartın. Her bir yarım biberi 3 eşit parçaya bölerek küp küp doğrayın. Tarifimizdeki bir diğer malzememiz mantar. Mantar bilinenin aksine asla yıkanmaz. Üzerindeki siyah noktaları bir sünger veya fırça yardımıyla temizlemeniz yeterli olacaktır. Mantarı yıkarsanız süngerimsi yapısı nedeniyle dışındaki yabancı maddeler içine geçecektir. Mantarları dörde böldükten sonra kırmızı soğanın kabuklarını soyup iri küpler halinde doğrayın. Bu tarz tariflerde sebzelerin pişme süresini göz önünde bulundurarak en geç pişeni en ince doğrayarak ilerleyebilirsiniz. Sıra geldi malzemeleri birleştirmeye. Tavuk göğsünü ve doğradığımız sebzeleri derin bir karıştırma kabına alalım. Üzerine domates salçasını, zeytinyağını ve damak tadınıza göre bu tarifte yaklaşık 1 yemek kaşığı kullandık, tuz ilave edelim. Hayfene Elementler serisinden özellikle tavuklu tariflere çok yakışan hava baharatından 1-1,5 yemek kaşığı kadar ekleyelim. Bu aşamadan sonra elimizle ilerleyeceğiz. Hem elimizin lezzeti yemeğe geçecek hem de salça, zeytinyağı ve baharatları malzemeleri iyice karıştırmış olacağız. Sıra geldi harcımızı pişireceğimiz sandalları yapmaya. Yağlı pişirme kağıdını zikzak şekilde katlayın ve her katta elinizle bastırarak sabit durmasını sağlayın. Tüm kağıdı bu şekilde katladıktan sonra en son bir kez daha elinizle bastırın ve kenarlarını bir pişirme ipiyle bağlayın. Eğer ipiniz yoksa kenarları büzüştürerek de işleme devam edebilirsiniz. İki kenarından bağlayıp şekil verdiğimiz yağlı kağıdın ortasını havuz gibi açarak sandal şekli verelim. Tarifteki ölçülerden 4 porsiyon çıkacağı için 4 adet yağlı kağıda aynı işlemi uygulayalım. Geldik son aşamaya. Hazırladığımız tavuklu sebzeli lezzetli harcı yağlı kağıdın ortasına yerleştirelim. Tavuk sandalları fırının ızgara teli üzerine yerleştirerek 180 derece fansız fırında üstleri hafif kızarana kadar yaklaşık yarım saat pişirelim. Pişirme aşamasında ara ara kontrol etmeyi unutmayın. Mis gibi kokularla tarifimiz fırından çıktı. Direkt bu şekilde servis tabağına alarak servis edebilirsiniz. Tarifimizi beğenmeyi, kıymetli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.